Şimdi Almanya Dresden'deyim. Bir tane alışveriş merkezi var. Adı Altmarkt Galeri diye. Orada hem Aldi var, hem ona bakacağım hem de bir drone var. Drone alacağım. Şimdi girelim bakalım. İlk önce Aldi'yi bir gezelim. Aldi'de fiyatlar nasıl? Meyve sularını bir göstereyim size. 1.39, 1.79, 2.29, mangolu varmış 1.49, 1.45, 1.59. Şöyle biraz daha büyük 1,5 litrelik var. 2.19. Şöyle 1,5 litreymiş 1.59. 1 litre 1.39. Bu neymiş? Küçük 0.33'müş. Şurada yazıyor 12 tane varmış mesela. Tanesi 0.80. Burada 3 euro neyse Bio Apple yazıyor. Farklı bir şey herhalde. Bir tane var 1.15. Bu Bio Ingwer yazanlar 3 euro pahalı. Burada 1.29, 1.69, 1.65, 2, 0.43, 3, 1 şeklinde gidiyor. 0.59, 0.85, 0.59, 1.39 Schweppes. Evet. Schweppes'in farklı ürünleri var. Hepsi 1.39. Gelelim Pepsi'ye. Pepsi Cola 1.25 litre olan 1.49. Burada başka bir tane portakallı içecek var. 0.89, 0.59. Böyle küçük paketlerde meyve suyu 0.22. Böyle soğuk çaylar var 0.99. Burada ne var? Lipton Ice Tea 1.25 1 litresi. Yani 1.25 litre olan 1.29 fiyatı. Fuse Tea diye bir şey var. Yine 1.25 litre olan 1.69. Burada da River Cola diye bir kola var. Şurada aşağıda 1,5 litresi 0.65. Bu Aldi'nin kendine ait. Şurada Coca-Cola var ama nerede yazıyor fiyatı?
Fanta Zero 1,25 litre 1 euro. Fiyatına bakalım. 1,25 litresi 1,59. Şöyle bir kek gibi bir şeyler var. 9 tane olan var içerisinde, 1,79. Şöyle kek var. Cupcakes dörtlü 1,79. Şöyle bir kek var 1,59. Donut 0,59. Şöyle simit falan var. 0,65, 0,89 buradaki böyle şeyler. En fazla 1 euro böyle börekler. Şu simit var 0,39 ucuz. Şu var 0,59. Şöyle tekli ekmek var 0,19. Şöyle var 0,29. Portakalın kilosu 2,19'muş. Elma var şöyle 2,59. Şöyle mandalin varmış 2,89. Muzun fiyatı 1,29. Kivi 0,35'miş. Şütük tanesi. Mango şütük 1,59. Nar kilosu 2,79. Kavun şütük 2,19. Üzüm kilosudur herhalde 2,69. Domates 2,69. Salatalık 0,75. Şöyle domates var. Şu taraftan 2,39. Şöyle 1,99. 1,29. Fazla zamanım yok, o yüzden hızlı geçiyorum. Havuç 1,69. Tatlı patates 3,49. Normal patates 2 euro.
لا لا ليك هلا بس وصلوا معك بحطهم هون.
Şöyle soğan var 1,69. 1,69 soğan. Şöyle normal soğan var 1,39. Fanta 1,29 mesela. Kola demiş söyle 2 litresi 1,29. Şöyle Fanta var.
Pringles çeşitleri var 2.49. Şöyle cipsler var 2 euro. Cipsler 2 euro civarında. Şöyle bir cips türü var 1 euro. Kaju var 249 gram 3,5. Şöyle karışık var 200 gram 2.49. Evet, fındık var 125 gram 2.69. Fıstık var 150 gram 1.79. Badem var 150 gramı 2 euro. Tekrar başka bir kaju türü var. Burada gramı nerede yazıyor? Yazmıyor. 2.89 diyor ama. Burada 250 gram incir kurusu var. Herhalde odur. Evet. Veya bunların hepsi aynıymış çeşit. Farklı farklı incir var. Hurmaya benzer bir şey var. Hurma mı acaba bilmiyorum. Hurma olabilir. 250 gramı 2.39. Şöyle tost ekmeği 750 gram 1.49. Şöyle başka bir ekmek var. O da 1 kilo 1.59. Başka bir ekmek var. 750 gram 2 euro. Şöyle var 500 gram 0.79. Şöyle var 750 gram 1 euro. Şu 750 gramlar 1 euro. 0.79. O civarda ekmekler. Şöyle farklı ekmekler var. 500 gramı 1.19. Bisküvili, yani bisküvit mi diyeyim artık, neyse, kek mi diyeyim, keks diyor. 3 euro. Gramaj olarak yazmıyor. Şöyle var bir tane Oreo'nun 1.79. Şurada mineral Wasser diyor. 1,5 litre 0.29. Şöyle. Mineral Wasser 0.29. Herhalde şu Aquato normal su herhalde şu. O da 0.25, 0.25 litresi 0.29. Burada 9 çarpı 0.5 litre 9 tanesi 1.35.
Şöyle. Arkadaşlar, Aldi'de işte fiyatlar böyle. Zamanım çok kısıtlıydı. Hızlı bir şekilde gösterebildiğim bazı şeyleri çekebildim. Hepsini çekemedim. Umarım Almanya'daki fiyatlar hakkında size bir bilgi olur. Almanya'ya gelmeyi düşünenler, mesela birçok insan artık günümüzde otelde değil ev kiralıyor. Orada kalıyor. Kendi günlük maliyetlerini buradan hesap edebilir. Amacımız o yani buradaki bilgi verirken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.